Topla eşyalarını. Artık buradan gidiyoruz.
Aytül Hanım sizi kaldırayım hadi artık. Ne oldu size böyle? Bir şey söyleyin lütfen ne olur. Doktor çağırayım mı? Yiğit Bey'i mi çağırayım?
Aa Mert dur yavrum dur. Aa onlar halledecekler. Otur.
Ya bırak beni ya. Bırak beni.
Aa Mert lütfen ama. Aa, otur.
Ya çekil önümden, anneme gideceğim ya.
Üf, Mert lütfen ama.
Çekil önümden, anneme gideceğim.
Aa, Mert otur lütfen. Hadi.
Nazan.
Baba. Annem nerede baba? Onu niye ağlattın?
Gel aslanım, gel bakayım.
Annemi niye ağlattın baba?
Ay Allah'ım nasıl bir gece bu ya?
Senin yüzünden oldu.
Ay ne benim yüzümden olacağını zaten biliyormuş. Baksana senin bile haberin yok.
Seni Allah. Sen var ya sen nasıl bir insansın? Seni Allah kahretmesin. Seni Allah kahretmesin. Seni geberteceğim.
Teyze!
Parçalayacağım.
Teyze!
Var ya seni Allah kahretsin.
Teyze ne yapıyorsun teyze?
Karına sor. Ne yaptı bu karına sor. Karın ne yaptı?
Teyze! Teyze! Kendine gel teyze, ne yapıyorsun ya? Teyze Allah aşkına yapma teyze, ne yapıyorsun teyze?
Parçalayacağım seni. Sor. Seni var ya. Seni var ya.
Teyze ne yapıyorsun teyze?
Parçalayacağım seni.
Anneler de babalar da bazen ağlarlar. Tıpkı çocuklar gibi. Biz sizleri nasıl ağladığınızda avutuyorsak bunu sen de yapabilirsin. Şimdi annenin gözyaşlarını sen sileceksin. Tamam mı?
Şimdi yat. Kapat gözlerini. Mışıl mışıl uyu, güzel güzel rüyalar gör. Yarın sabah kalktığında konuşacağız seninle. Baba oğul, erkek erkeğe konuşacağız, tamam mı? Hadi bakalım, kapat gözlerini.
Ya kızım şöyle bir karşımıza geçeydin de enine boyuna şu işi bir anlataydın, biz de anlayaydık.
Kendimize bir gelelim, sizinle de konuşuruz enişte.
İyi de ben siz niye gidiyorsunuz onu bile anlamadım ki.
El insaf Tayyar Efendi, ne yapacaklardı yani? Bunlar kalacaktı da İclal Hanım çocuğu alıp mı gidecekti?
İyi de canım böyle de kaçar gibi yani.
Kaçmayıp ne yapacaklar? Halef'le Selefi aynı çatı altında olur mu?
Halacığım, biz şimdi gidiyoruz ama ne yapacağımıza karar verince ben hemen seni arayacağım.
E artık bize de bir hal çaresi bulacaksınız kocanla kızım yani. Bak Elmas da yok. O ana kız bizi burada koyarlar mı artık? Vallahi sen evlendin sırtın yere gelmez. Ama biz ziyan oluruz arkanızdan.
Birikmiş paramız var. Biz bakarız başımızın çaresine.
He, senin 3 kuruş birikmişine çare bakacağız değil mi? Allah Allah. Ya şurada öz be öz yeğenimiz, koskoca Yiğit Kozan'ın resmi nikahlık.
Halacığım, kimse ziyan olmayacak. Kimse de başının çaresine bakmak zorunda kalmayacak. Yeni bir döneme giriyoruz artık. Hepimiz. İçini rahat tut. Benim için de, kendin için de, Elmas için de, tamam mı?
Oh yavrum benim yavrum.
Hadi yavrum, hadi sağlıcakla evladım. Hadi bakalım. Hadi.
Yahu ben şurada kendimizi kızın kafasına kakalım diye uğraşıyorum. Sen kalkmışsın 3-5 kuruş birikmiş diye abuk subuk konuşuyorsun. Bu afran tafran kimek anlamıyorum ki.
Anlama zaten Tayyar. Bir kere de anlama ya.
Allah Allah. Ya Hafize!
Evet. Hazır mısın?
Hazırım. Sana evet dediğim günden beri hazırım ben.
Hadi bakalım.
Geçecek yavrum. Merak etme, annen yanında sen ne kadar lanet de etsen istemesen de. Annen yanında yavrum, ben senin yaralarını saracağım güzel kızım.
Geri dönecek. Bugün arkasına bakmadan çekip gitti ama yarın sürüne sürüne geri dönecek. Bugün başardılar, kavuştular sanıyorlar ama çok yakında, çok yakında sonsuza kadar ayrılacaklar, kaybedecekler.
İclal sen neye, kime güvenip?
Bizi yalnız bırak anne.
Bu gece Fırat'a değil, bana ihtiyacın var. Bana, annene.
Benim sana ihtiyacım yok anne. Beni ayakta uyuttuğun günden beri sana ihtiyacım yok benim.
Ben ne yaptıysam senin için yaptım. Beni kandırıp imza attırdı. Gerçeği öğrenince nasıl oldum biliyor musun? Gerçeği bile bile ne yaşadığımı bir ben, bir de Allah bilir.
Sakın kendini acındırmaya kalkma anne. Sakın.
Sen bana acısan ne olur, acımasan ne olur? O kağıdı okumadan imzaladım. Kızımı kendi ellerimle boşattım diye her Allah'ın günü kendime kızdım ben. Yıllarca uyanacağın günü beklemişken evlat yarım bildiğim kocan kızıma kavuştuğum günü zehir etti bana.
Sen beni kandırdın anne. Sen beni onlar gibi kandırdın.
Yavrum, başka çarem yoktu. Doktorlar en ufak bir şokta, bir streste yeniden uyumandan korkuyordu. Nasıl yapardım İclal? Ha? Sana kocan seni boşadı.